Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Fatih Ünal. Bugün G T A San Andreas Definitive Edition'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Özledik be. Vallahi Rasim gelse burada ho mo.
Ananı avradını bilmem ne.
Vallahi çok özledik. Yani G T A San Andreas serisini çekmeyeli uzun zaman olmuştu. Yani seriyi çekmemeli uzun yani seriyi çekmeyeli uzun zaman olmuştu. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Cesar Villalpando en son bir şeyler yapıyordu. Biz klasik olarak rutinimizi yapalım.
Bekle be hayvan, iki dakika bekle be.
Evet arkadaşlar, yani buna alışın bence. Benimle oynuyorsanız artık bunlara alışmanız gerekiyor. Hilesiz şey olur mu ya?
Analarını avratlarını
Hilesiz tadı çıkmaz bu oyunun. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, burası bizim mahallemiz ve mahallemizde gerçekten huzur var, refah var, bir mutluluk var. Mesela şu arkadaştan ben direkt baktığımda parasını alabilirim.
И кто теперь?
Ne oluyor amına koyayım?
Parayı veriyor musun?
Merhamet edin efendim.
Vermiyorsun. O mayonu da düzelt şimdi. İnsanlar burası lan namusu yok mu bu mahallenin he? Of. İlk defa parası olan emek işçisiyle karşılaştık arkadaşlar. Şimdi parası ne kadarmış hemen bir bakalım.
О, спасибо за...
O ne la? yirmi dolar mı? Allah.
Belanı versin. Kim ne kodumu?
Her seferinde aynı tongaya düşüyorum.
Ne sıçtın oyunun içine la?
Ulan siz bir şey söyleyeceğim ya. Siz babanızın hayrına mı çalışıyorsunuz abi? Gerçekten ya. Babanızın hayrına mı çalışıyorsunuz ya? yirmi dolar, elli dolar, yüz elli dolar.
Ben çalışsam daha çok kazanırım ama.
Ya bir tane emek işçisinden de ben iki yüz dolar, üç yüz dolar çıktığını görmedim ya. Bunlar sektör bitmiş ya. Sektör bitmiş. Yemin ederim sektör bitmiş ya. Vallahi. Tadı kalmamış eskisi kadar kardeşim. Kimin görevine gidelim şimdi? Haritaya bir bakalım. Haritada bakalım bakalım bakalım. C V. C V ne? Big Smoke'un görevi var. Cesar Villalpando'nun görevi var. Ve bir de Ryder'ın görevi var. Ryder'a biz çok yakınız da. Şimdi tahmin üzere gidiyorum. Cesar'ın görevler araba yarışı üzerinedir. Arabayı hiç çekemeyeceğim. Big Smoke'un görevleri de şoförlük üzerinedir. Bizi hayvan gibi, maraba gibi kullanıyor. Biz en iyisi Ryder'ın görevine gidelim. Haneye tecavüz görevi. Ben bunu biliyorum. Topçu dedenin evinden silahlar çalıyorduk. Kolay, basit. Bak o herif uyanmadan bunu yapmamız gerekiyor. Bir de sağ tarafta kronometre var bak. yedi saatimiz var. Gün doğana kadar vaktimiz var. Gün doğduğunda o herif uyanırsa
Çok az küçük bir sikiş olabilir.
Старый ублюдок!
salak ya.
Заткнись!
Adam içeride uyuyor. Bu da dışarıda apartmanın girişinde bağırıyor.
Хорошо, балда, заходи внутрь, а я пос...
Kardeşim onu bunu geç. Eve gireceğiz, tamam mı? Her zaman sessiz kalman gerek. Kalalım abi. Bu ne lan? Rey Mysterio maskesi mi taktın oğlum? Ne bu? Bir sandık bul. Gürültü simgesi var. Böyle sessiz sessiz gitmemiz lazım. Adamın da uykusu ne derinmiş anasını satayım. Bak eski asker görüyorsun değil mi? Evinde topla yatıyor. Hayvan oğlu hayvan.
Молодец, Си Джей.
Getirmeye devam et. Abi biz gerçekten hani etik değerleri o kadar, bak o kadar hani hiçe saydık ki biz Amerikan eski silah kuvvetleri olan bir emekli albayın evinden, emekli albayın evinden silah çalıyoruz. Askeriyenin emekli albaylarından silah çalacak seviyeye geldik.
Ben bizim avımıza koyayım.
Resmen şu an teröristlik yapıyoruz. Çok açık net. Gürültü seviyesi en sona çıkarsa bu herif bizi götümüzden işletir gibime geliyor. O yüzden daha vaktimiz var. dört saatimiz söz konusu. Alacağımız bir tane ya da iki tane daha sandık olması lazım muhtemelen. Onu da teslim edip çıkıp gideceğiz. Ben şunu anlamadım abi. Biz bu kapıyı nasıl açtık?
Что я вам говорил?
Git ve başka bir sandık daha çal.
Yeter lan
Kaç sandık var kardeşim? Recep İvedik'in mavi sandığı mı bu? Kaç sandık daha çalacağız? Doymadınız mı? İki sandık silah çaldık ya. Dört sandık silah çaldık gençler.
Oh yarabbi şükür gene doyduk.
Kolay bir şey değil. Sandık çalmaya devam et veya kamyonete bin, çaldıklarını satmaya. Ya yürü git, vallahi başımıza bela alacağız şimdi. Bas gidelim şimdi, ağzına sıçarım şimdi senin. Yürü dayı yürü. Atla gidelim. Güvenli bir şekilde garaja sür. Sürelim anam.
Sığdırırız anam.
Oğlum daha herifin neyini çalalım? Emekli maaşını mı çalalım? Daha neyi çalacağız biz?
Видишь, я тебе говорил, это просто.
Basit iş, evet.
Как и легкий ветерок.
Yok oldu lan. Sıkıntı yok. Şimdi diğer görevimize geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ryder'ın diğer görevine geldik. Katalizör. Neymiş o? Zenci, zart zurt, ne diyorsun sen ya? Tren soyacağız bir de.
Ехать за тот самый поезд.
Ne oluyor? Ne oluyor beyler? Siz hırsız mısınız? Siz nesiniz? Şu paraları ben bir toplayayım. Kim o bana sıkan dangalan çocuğu? Gel. Sende para var mı? Treni ballalardan koru. Koruruz tabii anam.
Biz ittiririz, kattırırız, sığdırırız. Sen rahat ol.
Как будто Тенпенни предупредил все банды в городе. Чувак, мы выкурим этих баллов. Вперед, Баул! Проверь груз,
Oğlum sizi döve döve öldürürüm ben. Ne gerek var böyle şeylere? Sen ne? Sen neye yarıyorsun?
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya?
Anlamadım kim olduğunu. Tamamdır. Ne yapmamız gerekiyor şimdi usta? Bu da ne?
Успокойся, придурок, мы будем ехать за тобой.
Arkanda olacağız. Oo süper.
Бросай ящики, C J.
Pardon, pardon, pardon. Ha. Gerizekalı. Al.
Alsana.
Mal. Tamam. Tamam.
Senin gözlerinin amına koyayım ben.
Alsana mal. Tutsana elinde. Son iki mal kaldı. Kardeşim, tutsana lan. Allah Allah. Oğlum. Bakan
gözlerini sikeyim ben senin.
Lan Allah Allah dayım.
Lan ne yapmaya çalışıyor?
Tamamdır. Tamam. Ha bu şişko bizdenmiş ya. Tamam. Peşimizde diyor adamlar mı var diyor. Arabaya bak. Grove sokağına götür kutuları. Oo, bak mis gibi dayattık. Ya benim merak ettiğim şu. Biz şimdi bu emekli askerden cephane çaldık. O trenden mermi çaldık. Bunları bu çocuk ne yapacak?
Sorgulamıyorum abi. Mantık falan da aramıyorum. Sıradaki göreve geçiyorum. Sam amcayı soymak. Güzel. Ot çekmeye devam ediyor köpek.
Эй, Райдер, этот нигер опять подкайкал.
Selam Ryder. Bu zenci çakır keyif olmuş Ryder. Zart zurt. Ot çekmeyi bırak kardeşim. Gene kamyonet görevi var. Ha, biz bu sefer askerlerin şeyinden bir şey çalacağız galiba. Rıhtıma gidiyoruz. Evet geldik arkadaşlar. Burada görüyorsunuz askerler falan var.
Эти ворота вход на склад Национальной гвардии.
Askeri bölge olduğu için özel izinle giriliyor.
Хочется взять то, что нам нужно. Это же Национальная гвардия, дебил. У них всего выходной.
Askeriyeden biz cephane çalacağız.
Они ничто по сравнению с парнями с Гроув-стрит.
Orduyu peşimize takmadığımız kalmıştı. Bir onlar kaldı. Duvarın diğer tarafındaki düğmeyi vurarak ön plan. Ya ne gerek var böyle şeylere kardeşim ya. Ne gerek var böyle şeylere ya. Burada askerler var. Teker teker sıka sıka gideriz.
Эй, стой там, где стоишь. Что ты там вякнул?
Ne gerek var? Düğmeye mi vuralım? Ne oluyor dayım?
Отличная работа, Си Джей. Я думаю, это было бы самоубийством ехать сюда.
Ya onu bunu geç ya.
Теперь открой ворота на склад и займись чем-нибудь тех, кто находится внутри.
Tezkereye ne kadar kaldı dayı? Artık hiç kalmadı. Sizi gönderdik. Ha, şuna da mı basacağız?
Хорошо, можно входить, Райдер. Отойди, если не хочешь закончить.
Beni ezecektin lan.
Да, я маньяк с пушкой.
Güle güle. Teşekkürler. Forklift'e bineceğiz. Okey. Forklift'ten malzemeleri çalacağız galiba.
Я постою на скутере, пока ты будешь таскать ящики.
Hı hı. Alırız şöyle. Forklift'ini de ben kullanıyorum. Hayvan oğlu hayvanın. Tamam. Okey. Dışarıda çatışma sesleri geliyor bak. Tamamdır.
Давай, Си Джей, этого достаточно.
Alacaklarımızı aldık arkadaşlar.
Си Джей.
Alacaklarımızı aldık almasına da peşimizde olan bazı askerler var.
Подтверждаю. Ты еще не потерял волю к жизни?
Hemen binelim.
Здесь есть одно местечко в Уиллоу Филде.
Aha. Ordu peşimize düştü arkadaşlar.
Езжай туда. Проклятие, чувак, эти идиоты никак не хотят оставить нас в покое. Смотри. Что там сзади творится? Эти тупые солдаты, видать, никак не хотят нас живьем отпускать. Классная рифма, чувак.
Peşimizden geliyorlar arkadaşlar.
Эй, мы перегружены, надо скинуть пару ящиков. Отлично, я готов. Посигналь, чтобы я бросил в них ящик.
Şimdi benim usta işi şoförlüğüm sayesinde buradan iki dakikada kurtulacağız. Hoppa. Hop. Görüyorsun değil mi? Hoppa. Tamamdır. Ne oluyor?
Смотри в оба.
Arkamızdan geliyorlar vallahi.
Я с тобой больше не поеду, пока ты не бросишь пить, чувак.
Tamamdır. O da gitti.
Я Я же вижу это.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor la?
Ты всегда жил в своем наркотическом мире и не знал. Это дерьмовое дельце было захватывающим.
Tamam.
Захватывающим?
Bu kadar basit. Şimdi sıradaki görev yerimize gidiyoruz arkadaşlar. Big Smoke'un yeriydi galiba. Aynen burası Big Smoke'un yeri de şu dayı sürekli burada yatıyor ya.
Что ж, взгляни на это, ствол!
Oğlum senin paran pulun da yok, bir şeyin de yok. Ne uğraşıyorsun sabahtan beri? Anca gelip yatıyorsunuz burada ya. Evet, Big Smoke'un görevindeyiz. O G Loc. Neyse ismi o bilmiyorum. He.
Tamam. Bindik arabaya, gidiyoruz. Şimdi bir tane rota verdiler bize. O rotaya gidiyoruz Big Smoke'un arabasıyla beraber. Big Smoke'un arabası da aynı kendisi gibi. Sağa sola kayıyor. Kaşar bir araba.
Ama seni sikeceğim.
Tutamıyoruz yani. Oğlum ne bu, arabanın lastikleri mi patlak ya? Biz galiba bir tane emniyete gideceğiz arkadaşlar. Tahliyesi olmuş bir tane arkadaş var. Burada bir tane tahliye olmuş arkadaş var. Onu bekliyoruz. Aha. Bak. Bu eleman arkadaşlar artık hapçılıktan mı müptezellikten mi ne içeri girmiş. Biz de onu tahliye aldık. Senin gibi suçluyu salan hoca.
Böyle cezaevinin amına koyayım.
Sen bile dışarı çıktıysan herkes dışarı çıkar dayı. Şuraya bak ya. Tipe bak. Potansiyel suç makinesini dal taş dışarı göndermişler. Tamam, ne yapıyoruz? Freddy'nin evine sür. Freddy, Freddy'nin evine süreceğiz arkadaşlar.
Yok ya.
Freddy'nin evinde sanki bizi bir şey bekleyecekmiş gibi bir hissiyat vardı. Başımıza kesin bir bok gelecek. De bakalım gittiğimizde görürüz. Tamamdır, elemanın evine böylece geldik. Hı hı. Ben gangsterim diyor. Hadi Locke'u bırakalım. Casanova ile ilgilensin. Hadi bakalım. Ee, git kapının zilini çal. Tak tak tak. Yanlış fikri kapının sonunu falan bilmiyorsun. Ne diyor oğlum bunlar, ben anlamadım. Aha. Kaçıyor. Eleman kaçıyor arkadaşlar. Biz de onun peşinden gideceğiz. Hadi bakalım. Freddy'yi yakala ve öldür. Öldürürüz anam, öldürürüz. Ben sürerim, bu yeter ki adam akıllı nişan alsın. Bizden kim kaçabilir oğlum, hayırdır. Sıksana oğlum adam akıllı. Ben olsam şimdi elli kere, elli kere öldürmüştüm şunu. Hadi bakalım. O ne lan? Adam havaya attı oğlum.
Delleniyor oğlan.
Bak bak, ışık hızında gidiyoruz, ışık hızında. Lan nereye kadar kaçabileceğini zannediyorsun sen ya? Sıksana oğlum, gözünün önünde herif lan. Allah Allah. Bir türlü öldüremedi şunu, elli seferdir sıkıyor lan. Her birini de bak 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 bak. Nasıl indiriyor hayvan oğlu hayvan, görüyorsun değil mi? Lan nasıl çarpıyor? Bak. İşte saçmalık, herifin üstüne motosikletle çıktık, orada ölmesi lazımdı. Dayım. Lan sıksana şuna lan.
О, это нехорошо, пес.
Hadi bakalım. Ya salak. İki kişi at gibi motorun üstünden çıkmaya çalışıyoruz. Şuraya bak ya. Adam toz oldu resmen. Bin dayı, bin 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 bin. Öküz sıkamıyor ki yani, benim elimden ne gelir arkadaşım ya. Gerizekalının ne? Freddy bizi mi bekliyor? Freddy de ayrı bir mal ya bak. Şurada bizi bekliyor salak.
Mal ya, tam mal. Bak başladığımız noktaya geri döndük. Abicim artık ben sıkacağım ya.
Эй, детка, шевели своей аппетитной попкой.
Ciddi söylüyorum, ben sıkacağım artık ya. Nereye gitti bu? Sol tarafa gitti. Motosiklete geri dön. Abicim ya sen ne salak bir adamsın ya. Sen ne gerizekalı bir adamsın ya. Senin doğduğun gününde ben Allah.
Belanı versin. Kim?
Adamı kaçırdık ya. Başladığımız noktaya geri geldik. Bu nasıl bir insansın sen ya? Ne oldu?
Он разбил мне сердце. Проучите его, ребятки.
Sık şunlara sık.
Я убью этого крикливого ублюдка.
Öldürtecekler bizi. Dayı.
А теперь не будь идиотом.
Ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Теперь это тебе не пригодится.
Sen, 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 sen. Salak.
Только не начинай нести всякую чушь, Си Джей. Тебе уже одиноко, лох.
Görev zaten bunu öldürmek değilmiş ya. Görev bunu takip etmekmiş zaten.
Могу подыскать тебе самотык.
Boş bir eleman ya.
Отвези меня Теперь ты доволен? Бургершот на пляже Вейрона. Как скажешь, ты босс.
Var ya kafana sıkıp öldüreceğim şimdi seni.
Мне сделали наколки еще в тюрьме.
Burger Shot'a götür.
На деле оборудование, детка.
Dayım onu bunu geç de biz bir yerden araba gasp etmemiz lazım. Yoksa biz motosikletle falan...
Продолжай колоться, покрывать свое тело дерьмом. Ему телу всякая чушь.
Gel buraya lan.
Чего ты хочешь?
Şşt, alo. Kanun namına arabana el koyuyorum dayım.
Чувак, я хочу отсюда сейчас же.
İn bakayım arabadan. İn bakayım arabadan. İn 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 in.
Черт возьми. Чувак, ты уже
Sen ne? Araba için geri mi geleceksin? Gel araban burada al.
Какого черта ты делаешь?
Что ты делаешь, Си Джей? Я
Gel araban burada al.
Я тебе верю.
Araban al burada. Gel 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 gel. Al araban burada. Arabayı geri istiyor. Al bakayım al. Araba için daha geri geliyor. Daha kaç kere ezmem lazım seni araba için. Allah'ım ya Rabbim ya, arabayı unut. Burger Shot'a geldik arkadaşlar. Bu elemanı burada bırakacağım.
Спасибо.
Ondan sonra işimize gücümüze bakacağız.
До встречи.
Allah bir daha yolunu karşılaştırmasın senden diyecektim. Ne bu? Ne diyor? Saat yirmi iki ile altı arasında tekrar gel.
Bak sen paşama.
Ya bu ne saçma bir şeymiş ya. Bunun şeyi mi olur kardeşim mesai saati? Arkadaşlar ben diğer görevlere geçeceğim şimdi. Big Smoke'un diğer görevine geldik arkadaşlar. Bakalım ne bekliyor bizi? Yol arkadaşı. Geldi gene uyuz memurlar. Küfür ediyorlar ya. Devletin memuruna bak, böyle memur mu olur ya? Big Smoke'un hain oldu işte, burada anlaşılmalıydı arkadaşım. Aynen kanka aynen. Göbeğin senin aynı fikirde değil. Önemli olan toprağım diyor. Kandırma bizi ya. Gene bize hangi rezil görev verecek ya? Merak ediyorum cidden. Mary şurada. Tarladan yeni çıkmış tatlı yapışkan tomurcuklar falan filan diyor. Ne diyorsa. Ya bize küfür ediyorlar ya. Ne oldu? Elemanın peşinden mi koşup gideceğiz?
Мы должны догнать его.
Ya sen arkadan koşup gelene kadar oho.
Огонь.
Bir merdiven çıktı ha. Tıkandı şurada. Ne bu? Ya kovalamaya falan ne gerek var kardeşim ya. Kovalamak kadar boş bir eylem yok. Yani kovalayacağınıza direkt şuradan bulsak, sıksak dünyanın en mutlu insanı biz olacağız.
Bitti. Bak şu kadar basit bir şey.
Ты слишком добр.
Ya niye yapalım abicim? Adam oradan atlıyor, zıplıyor, gidiyor falan filan. Hiç gerek yok böyle şeylere ya. Bana o arkadan sıkan dangalan çocuğu kim? Kim sıktı bana?
Иди сюда.
Sen sıktın değil mi? Seni illa delik deşik mi edeyim ha?
Перегораживаешь мне дорогу, я вас убью, козлы.
Sen neyine güvenip de bana sıkıyorsun, ben anlamadım ki. Hı? Teker teker sıraya dizilmişsiniz böyle. Bekle şu parayı alayım. Ulan seni var ya, seni döve döve öldüreceğim.
Надеюсь, по тебе это больше не нужно.
Bak direkt yumruğumla öldüreceğim seni. Gel. Bak yaklaşma diyor, bak görüyor musun?
Эй, не дай моему лодке.
Gördün mü bak. Bak bak gel lan, gel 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 gel. Kaçma kaçma, gel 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 gel. Gel.
Скажи, что ты не...
He?
Приятно иметь с тобой дело.
Kardeşim kurşun bana işlemiyor. Ama sizin sayınız arttı, böyle olmaz. Bak arkada delikanlıları görüyor musun?
Будешь бить меня или целовать, сучка?
Arkada delikanlılar silahına sarılmadan benimle çatışmaya giriyor. Bu salak.
Ты меня трогаешь за что? Задницу, горелка. Что вы утверждаете?
Of, beşe bir geliyorsunuz, öyle iş olur mu? Ben size şöyle yapayım. Siz ben en iyisi yakayım. Diri diri yakayım. Siz de o yangının feriyle gidin kardeşim. Hadi bakalım. Mis gibi iş. Cayır cayır yanıyorlar. Aa, bak temiz iş. Oğlum bu ciddi ciddi bütün mahalleyi yakacak gibi la. Vallahi bütün mahalleyi yakacak gibi. Neyse şuradan bir el bombası atalım da ortalık şenlensin. Sen ne? Bunların hiçbirini ben yapmadım. Of paralara bak. Allah yangında da olsa ben bu paraları alırım.
Эй, если тебе это больше не нужно.
Beni hiç ilgilendirmez. <sighs> Hava ne kadar güzel ya. <laughs> Bayılıyorum gerçekten. İnsanlara kötülük yapmaya bayılıyorum ya. Bak şurada da menzilde bir tane adam var. Bir el bombasıyla şenlendirelim. Bak bak ne güzel yanıyor. Bak Allah'ım ya Rabbim, şu güzellik nerede var ya? Oh mis, patlamalara bak, patlamalara. Rabbim yaratıyor ya. Bak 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 bak. Akıyor.
Bu akşam maşallah.
Mahalleyi diri diri yaktım anasını satayım. Neyse arkadaşlar görevimize bakalım. Sıradaki görevimiz neymiş, oraya gidelim. İşimiz var, gücümüz var. Böyle pespayelerle uğraşamayız. Biz artık statüsü yüksek olmuş insanlarız da havada yanıyoruz lan. Komşular yardım edin, yanıyorum. Big Smoke'un sıradaki görevine gidelim arkadaşlar. Sıradaki görevi neymiş bu şişkonun? Hemen bir bakalım. Sadece iş. Yani inşallah öyledir. Big Smoke'u şehir merkezine götür. Kardeşim kaç defa diyeceğim, şu radyoyu ben varken açmayın ya. Allah Allah.
Я надеюсь, это не очередная Я должен нарвать на серьезных неприятностей.
Big Smoke'un şoförü olduk iyice. Bir kere de Big Smoke bizi götürsün abi.
Amca tam konuşma lan.
Что еще ты затеял, Смоук?
Big Smoke bizi götürsün, gezmeye götürsün ya bir kere de.
Есть проблемы, к нему вас, Карл.
Hep biz mi yapacağız abi öyle şeyler?
Наша банда возвращается с бабки.
Allah Allah. Yani cidden anlamak mümkün değil.
Чего Какие-то русские схватили.
Tamam, Rus tarafından vurulmuş. Ne oluyor?
Так, Карл, до того, как я войду туда, я должен убедиться, что ты сможешь разобраться с этим дерьмом, чувак.
Bak Carl, içeri girmeden önce bu işin var olduğunu bilmen lazım adamın falan filan falan filan.
Да ты что, Смоук, на меня пес?
Bana işi öğretmeye çalışıyor gerizekalı.
Эй, детка, не...
Ya ne güzel kadınla muhabbet edecek.
Си Джей, блядь, где ты?
Ne oluyor lan?
Это мы... Используй укрытие! Эти придурки стреляют, как настоящие ублюдки!
Çatışmaya girdik ha. Big Smoke'un canını koruyacağız şunlardan.
Оттуда этих дебилов, Си Джей! Биг Смоук, ты совершил большую ошибку.
Sıradaki. Sıradaki.
Осторожнее, Си Джей, мне кажется, они разозлились.
Yanlışlıkla sana da bir tane sıkmış olabilirim kanki.
Си Джей, прикрывай задницу справа. Так держать, детка.
Kusuruma bakma.
Это мой пес, вы за все заплатите.
Başka kim var?
Kanka pardon. Senin üstüne sıktım yanlışlıkla. Kim o?
За мной, Си Джей, пора сваливать оттуда, детка.
Tamamdır. Ne yapacağız şimdi?
Держись как можно ближе, Карл.
Hadi bakalım, dışarıda da elemanlar var.
Пригнись, а то схлопочешь пулю. Смоук, ты и твой дружок трупы. Ублюдки! Прикрой меня! Это мой мальчик, Си Джей! Ха-ха-ха! Парень, ты холоден как лед.
Ne oluyor? Yani söz, şimdi kafanı koparırım senin. Tamamdır. Kim o bana sıkan? Oğlum sen neyine güveniyorsun ya? Sen neyine güveniyorsun sen? Sen neyine güveniyorsun? Big Smoke da arkada saklanıyor. Lan nasıl ılık götlü bir insansın.
Вперед!
Nasıl korkak bir insansın. Allah belanı versin senin ya. İlk defa Big Smoke şoförlük yapıyor. Subhanallah. İlk defa görenler beğensin. Şuraya bak ya. Ney?
Они гонятся за нами на байках, Смоук.
Arkadakileri de ben sıkacağım ha.
Пускай в расход любого ублюдка, который последует за нами.
Direkt tekerleklere saldırsak ondan daha iyi.
Черт, чувак, они гонятся за нами на грузовике. Лучше заткнись и избавься от них любым способом.
Ee, tamam.
Проклятие, посмотри на весь этот поток машин с дороги!
Başka kim var efendim?
Я иду напролом.
Aha, kamyon geliyor peşimizden.
За нами погоня, задай им, Смоук.
Tekerlerine sıkalım da.
Держись крепче, детка. О, нет, Смоук, нет!
Kurşun mu işlemiyor bu tırı, anlamadım ki abi.
Упс, они врезались в автобус. <laughs> Я больше никогда не буду пользоваться общественным транспортом.
Ee, kim geliyor? Aha.
Пиздец, они перекрыли дорогу. О, Смоук, а ничего себе, как организовано.
Vallahi iner sıkarım ha tek tek.
Ты мне ничего об этом не говорил, чувак.
Ne var lan, ne var ne var, al.
Слушай, Карл, я знаю только то, что они готовы нас разорвать на куски.
Kim o?
Держись крепче, я кое-что придумал.
Ya daha kim sıkıyor bize ya? Sen neyine güvenip sıkıyorsun?
Там же тупик, чувак.
Devam et kanki.
Ну и похуй, нам надо избавиться от них.
Atlat bizi.
Я знаю один проход, который ведет к Гроув-стрит.
Of, bunun da şoförlük fena değilmiş ha.
Ты имеешь в виду старый канализационный тоннель?
Peşimizde adamlar var. Chat teker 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 teker.
О, черт.
Bak indiriyoruz işte böyle.
Прикрой нас. Смоук, вайков все больше.
Hop.
Вышиби им мозги, Си Джей.
Selamun aleyküm. Geldikleri gibi giderler. Ne oluyor? Arkamıza dünyanın adamı takıldı. Kanki sen ne yaptın? Rus baronlarıyla mı tartıştın ya? Allah Allah. Aha. O epik sahne geliyor şimdi arkadaşlar. Ben şunu anlamadım. Kamyon peşimize niye takıldı?
Ох, черт, этот грузовик снова у нас на хвосте. Чувак, хватит думать о плохом. Сконцентрируйся на чем-нибудь приятном. На чем, например? На стрельбе. Мы еще не трупы, а твой палец еще может жать на курок, дебил. Похоже, коробка передач сломалась. Я не могу набрать скорость. Ха, ну и кто из нас после этого думает о плохом, еблан? Я понял, буду держать рот на замке. Прикрой нас.
Kurşun mu işlemiyor bunlar, anlamıyorum ki. Sabahtan beri sıkıyorum ya.
Оу, черт!
Aha. Lan bu bizden mi?
Съезжает с моста. Заткнись и стреляй!
Dayım ne oluyor? Şş, alo.
Держись! Давай вон туда, ближе к мосту. Я уже там, чувак.
Многое другое.
İndirdim direkt onu. Tamamdır. Aha. Aslanım benim be. Bak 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 bak. Epik sahneye bak, epik sahneye.
Горите, ублюдки! Впереди старая станция, коллектор.
Gördün mü?
Стреляй
Helal olsun. Lan Big Smoke. Tom olalı bir tane Jerry tuttum bak. İyi ki seni motosiklet şoförü tayin etmişiz. Ben olsaydım elli kere burada kaza yapardık.
Превосходно, Си Джей, едем! Чувак, в детстве я ненавидел этот туннель.
Ya bir dur ya.
Эй, мы сможем вспомнить прошлое чуть позже, когда избавимся от сопровождения.
Şöyle. Tamam.
Эти парни что, никогда не откажутся?
Şöyle sıkalım. Aha. Tamamdır. Dur geldiklerinde. Hadi bakalım.
Смоук, чувак, нам лучше разделиться.
Süper.
Я проеду еще квартал, а потом брошу колеса.
Helal lan.
Чувак, это обалденная погоня.
Bak işte senin şoförlük her daim güzelmiş kardeşim.
Да, это точно.
O zaman ben sıkayım, sen sür bundan sonra.
Слушай, нам нельзя тут оставаться. Еще увидимся, чувак.
Beni şoför tutuyorsunuz.
Удачи, детка.
Boşa bir potansiyel harcanıyor burada. Görev geçildi. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyoruz. Diğer bölümlerde G T A San Andreas'ın kritik görevlerini yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.